Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. İyi günler. Şimdi kamerayı bir kontrol edeyim. Bir saniye. Evet. Herkese merhaba tekrardan arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Şimdi Akasha kayıtları konumuz. Bu konuyu hep beraberce işleyeceğiz. Akasha kayıtları nedir? Şimdi Akasha kayıtlarında spiritüel, okültik öğretilere bilimin katkılarını da beraberce işleyeceğiz. Günümüzde artık ses ve görüntünün kaybolmadığını bilim bizlere söylüyor. Değil mi? Evrende en ücra yerlerden radyo frekans dalgalarıyla zaman ve mekandan bağımsız olarak pek çok veri dağılıyor. Peki bunlara ulaşmak mümkün müdür arkadaşlar? Şimdi mesela bir film vardı, hatırlar, izlemişsinizdir. Interstellar diye. Christopher Nolan'ın bir filmiydi. Interstellar filminde ilk bir kütüphane sahnesi vardı. Orada kızıyla buluştuğu bir an vardı, pişmanlık anı. O kızıyla olan ana geri dönüp o kütüphane raflarından o kayıtları arıyordu. O filmi izleyenler, Interstellar filmini, Christopher Nolan'ın yaptığı filmi izleyenler hatırlarlar. Şimdi Akasha kayıtları nedir? Yani termodinamik birinci ve ikinci kanunlarına göre enerji kaybolmuyor. Sadece biçim değiştiriyor. Peki bunu artık bildiğimize göre, bilim şu anda bunu söylediğine göre bilginin de kaybolmayacağını söyleyebilir miyiz? Ve kaybolmayıp biçim değiştiriyorsa bilgi neye dönüşüyor? Değil mi? Şimdi evet, bu Interstellar filminde kız büyüyordu. Kız büyüdüğü yerden kütüphane rafındaki şeyi görüyordu. Babasının ona seslenmesini görüyordu. Babası kendi Akasha kayıtları kütüphanesinden görüyor. Kız evindeki normal kütüphaneden görüyor. O sahne bu Akasha kayıtlarının sizde ne olduğunu kafanızda, zihninizde tasavvur etmenizi, idrakinize düşürmesini sağlayacaktır bu sahne. Şimdi Akasha kayıtları nedir? Her saniyemiz, rüyalarımız dahil enerji seviyesinde bir çip içinde kayıt altında. Database olarak sonsuz terabyte seviyelerinin kat kat üzerinde olarak hafızada kaydediliyor, saklanıyor ve güncelleniyor. Mesela bununla ilgili bir film vardı. Black Mirror dizisinin Senin Tüm Geçmişin diye. Bu filmde gözünün geçmişinde gözünün gördüğü bütün sahnelerin kaydedildiği hafızadan dönüp o şeyleri tarıyordu, değil mi? Şimdi sadece olaylar değil, anlık düşünceler, niyetler, vazgeçişler, Ve benzeri hepsi kimyasal tepkimeler ve titreşimler ile beraber ilahi bir arşiv düzeninde levh-i mahfuzda saklanmaktadır zaten. Bunu da biliyoruz. Evrende hiçbir sesin, hiçbir kokunun, görüntünün kaybolmadığını da biliyoruz. Bunlar nerede saklanıyor? Bunlar evrenden ki bir merkezde saklanıyor. Evet, buraya da hani dini terminolojide levh-i mahfuz, yani levhası mahfuz edilen, saklanan, korunan yer anlamında levh-i mahfuz deniyor. İnsan tekamülünde her frekans yüksek bir bilinç boyutuna şifrelenerek gizlenir. Bu evrendeki bu ana belleği, yani levh-i mahfuzu, yani korunan levhayı betimleyen işte Akaşa Sanskritçe bir kelimedir arkadaşlar. Cüz'i bilinç, yani irade, eğer külli yani evrensel bilinç durumuna geçebilirse astral bir boyutta kayıtlara ilişkin paranormal aktivitelerle bu portalları açma fırsatı bulunabilir. Evet. Şimdi böyle bir evrende olduğunuzu düşünün. Burada herkes birbirinin acısını, sevincini, geçmişini, geleceğini hissettiği bir evren oluşacak. Değil mi? Bu evren denizinin çekirdeği ve merkezi. Pergel'in sabit ayağı, bu Alchera evreni ve diğer serbest ayakta diğer bütün evrenler olmuş olacak. Evet, hayatta her durum bizler için bir işaret, mesaj ve bir delildir. Kainattaki her an, her yaşanan, her kelime dopdoludur ve boşa değildir. Anlamını keşfetmek insana aittir. Peki hangi hayatta? İnsanın hangi hayatı hissediyorsa, hangi frekanstaysa o hayatta. Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, Akaşa kayıtları insan hissel olarak ulaşabilir. Yani rüyalarla ulaşabilir, işte bir takım zihinsel kundalini etkisindeki büyük patlamalar vesilesiyle ulaşabilir. Ya da bu kayıtlara işte paranormal dediğimiz aktivitelerle, insanüstü dediğimiz şeylerle geleceği görebilir, geçmişinde görmesinin mümkün olmadığı şeyleri görebilir. Başka insanlara ait deneyimleri Akaşa kayıtlarında deneyimleyebilir. Peki onları değiştirebilir mi? Onlar üzerine etki yapabilir mi? Şimdi Akaşa kayıtlarıyla alakalı filmler ve müziklere baktığımız zaman mesela müthiş bir şarkı var. E, Şarkının adı California, Hotel California. Bu Hotel California şarkısını dinlediğimiz zaman diyoruz ki anlıyoruz bakın. Welcome to the Hotel California diye bir şarkıdır. Bu şarkının sözlerinde sanki California Otel diye bir yere gelmiş gibi bir şey vardır ama aslında o California Otel dünyadır arkadaşlar. Bakın şarkıdan bazı sözlere bakalım. Karanlık bir çöl otoyolunda, serin rüzgar saçlarımda, kolitaların sıcak kokusu yükseliyor havaya. İleride bir mesafede parlak bir ışık gördüm. Ağırlaştı başım ve bulanıklaştı görüşüm. Gece için durmalıydım. Orada, kapının önünde durdu. Görev zili duyuldu. Ve kendi kendime düşünüyordum ki cennet de olabilir bu, cehennem de. Sonra bir mum yandı ve bana yolu gösterdi. Koridor boyunca sesler vardı. Sanırım şöyle dediklerini duydum onların. Kaliforniya Oteli'ne hoş geldiniz. Ne kadar hoş bir yer, ne kadar hoş bir yüz. Birçok oda var Otel Kaliforniya'da. Yılın herhangi bir zamanı bulabilirsiniz burada. Aklı Tiffany dalgın Mercedes kavisleri, bir sürü tatlı çocuk vardı arkadaş diye çağrılan. Sahnede dans ettikleri tatlı yaz kaçamakları. Bazı danslar hatırlamak içindir, unutmak içindir bazısı da. Böylece hatırlattım kaptana, lütfen şarabımı getir bana. O dedi ki, o ruhu yakalayamamıştık 1969'dan bu yana. Ve o sesler çok uzaklardan çağrılıyor hala. Uyandırır seni gecenin ortasında sadece onların şunu demelerini duymaya. Kaliforniya Oteli'ne hoş geldiniz. Ne kadar hoş bir yer, ne kadar hoş bir yüz. Otel Kaliforniya'da yaşarlar şaşaa içinde. Ne kadar güzel bir sürpriz getirir bahanelerinizi. Aynalar tavanda, buzda pembe şampanya ve o dedi ki burada hepimiz sadece mahkumlarız kendi düzeneklerimizin. Ve ana salonda ziyafet için toplandılar. Çelik bıçaklarıyla onu doğradılar. Fakat canavarı öldüremezler. Bakın Hotel Kaliforniya'da bir şeyden bahsediyor, bir canavardan bahsediyor. İşte o canavar ne? Doymak bilmeyen nefsimiz. Hatırladığım son şey benim kapıya koştuğumdu. Geçidi tekrar bulmalıydım. Daha önce bulunduğum yere açılan. Rahatla dedi adam. Varmak için programlandık. Programlanmış. Otel Kaliforniya'ya giden bir tatile giden birisi bunları yazabiliyorsa eğer burada programlardan, başka başka şeylerden, Matrix'ten, simülasyondan bahsedebilmemiz de pekala mümkün olabilir.
İstediğin zaman kontrol edebilirsin ama ayrılamazsın buradan diyor. Yani ölümle ayrılınabiliyor diyor. Tavandaki aynalar, buzdaki beyaz şampanya gerçek değiller diyor. Matrix'e ne diyordu Matrix filminde? Aslında eğmeye çocuk Neo'ya aslında eğmeye çalıştığın bir kaşık yok diyordu değil mi? Şarkıdan ne diyordu? Hepimiz burada kendi eğilimlerimizin, kendi arzularımızın, duygularımızın tutsaklarıyız diyordu değil mi? Matrix'in mimarı Matrix filminde ne diyordu bir sahnede? Beyninizin ürettiği kimyasalların esirisiniz diyordu. Bakın ne kadar birbirine benzer. İşte bu Akaşa kayıtlarını bu açıdan baktığımız zaman buradaki kimyasalların hiçbirisi kaybolmuyorsa, bütün kimyasal tepkimeler illaki bir iz bırakıyorsa, bakın bir bilgisayar programcısı, bilgisayar yansa bile bilgisayarın içinde, hatta çok üst düzey bilgisayarcılar, hackerlar deniyor artık ya da başka bir ismi var mıdır? İz sürücü de denebilir. Bunlar bilgisayar yansa, hatta format atılsa bile o eski bilgilere ulaşabiliyorlar bir şekilde. O işi ne kadar kaliteli yaptıklarına bağlı. Şimdi ne diyor? Hatırladığım son şey, kapıya doğru koşuyordum. Geçidi tekrar bulmalıydım. Yani Akaşa kayıtlarını hatırlamak istiyor. Daha önce bulunduğum yere açılan. Rahatla dedi adam. Yani adam kim? Dünyada bizlere delikanlı boş ver, aldırma, üzülme, takma kafana diyen insanlar değil mi? İstediğin zaman bunu kontrol edebilirsin diyor kaptan. Oradaki rahatla dediği adam şarkıdaki. Evet, şimdi arkadaşlar, Akaşa kayıtları bizim zihnimizden bir anda, bir hafızamızda hatırladığımız bir anla, bir şokla, bir dalgayla ortaya çıkabilir ve bu Kundalini çakrasıyla da çok ilgilidir. Son bir hafta boyunca Kundalini çakralarını işlemiştik. Kundalini çakrasını ve zihin çakralarımızı işlemiştik. Kundalini'yi bitirmedik ama bitirdik sayılır. Kundalini ile alakalı son bir şey söyleyeyim. Kundalini aşk ile en çok çalışır. O yüzden de insanlar Kundalini çakrasını uyandırmak için aşkı ararlar hayatları boyunca. Evet arkadaşlar, ben bir canlı yayına son vermem gerekiyor. Bu konuyu devam ederiz. Buna bir demiş oluruz. İkinci, üçüncü bölümlerde buluşmak üzere diyeyim. Hepinize iyi günler, iyi haftalar diliyorum arkadaşlar. Esen kalın.